Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bhop Pro oynayacağız. Bu çektiğim 3. bölüm, hemen başlayalım. Speedrun'a gireceğim. Evet, buradan hangi oyunu oynayalım? Evet, bakalım güzellerinden bir tane seçelim. Oğlum şu benim dikkatimi çekti lan kardeş. Oğlum güzele benziyor. Of, ormanlı ormanlı ağaçlı falan. Güzel yapmışlar ama böyle çizgi film oynuyor gibi hissediyorum şu an. Yani çizgi filmin içerisindeyim gibi. Oğlum ne oldu lan? Bir anda sik gibi hızlandık oğlum. Oy. Oy. O hız neydi lan öyle? Hemen de bitirdik. Kaç saniyede bitirdik? Adamlar 10 saniyede. Lan yarrak mı yediniz oğlum siz 10 saniyede? Nasıl bitiriyorsunuz birader ya? Ben 25 saniye olmuş. Neyse arkadaşlar, bunu bitirdik. Tamam. Vazgeç amına koyacağım şimdi. Evet, speedrun'dan devam edelim. Bugün arkadaşlar speedrun oynayacağım full. Çünkü speedrun daha iyi. Evet. Şimdi neyi oynayalım? Ben bunu oynamak istiyorum. Bu da güzel. Şuradan desteği aldık. Of, hıza bak. Hıza bak oğlum, bu nasıl hız lan? Bu nasıl hız oğlum? Oğlum. Neydi o hızlı olan adamın ismi ya? Bir tane hızlı olan bir adam vardı, ismini unuttum arkadaşlar. Ondan bile hızlıyız amına koyayım. Oğlum hızlı. Hadi sen oğlum. Hadi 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 oğlum hızlı. Daha hızlı git bak, daha hızlı, daha hızlı. Bu oyunu çoğu insan 5 saniyede bile bitiren var ya. Adam yıllarını mı veriyor, sikini mi veriyor anlamadım ya. Evet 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 evet. Çok iyi. Evet, zıplamayı yaptık ama ulaşamadık. Amına kodumun oyunu. Evet. Koş zıpla. Koş zıpla. Koş zıpla. Koş zıpla. Zıpla. Zıp. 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 Hayır. Oyunun yapımcısına var ya, bir şey demek istemiyorum, neyse. Reklam verdi. Brawl Stars mı ne bu? Oğlum vermeyin şöyle reklamları, oyun oynarken oyun reklamı vermeyin, harbi sikerim bak ha. Oğlum oyun oynarken vermeyin lan şunları. Oyun oynarken vermeyin oğlum. Oğlum bak beni çıldırtmayın. Oyun oynarken şunları vermeyin. Ananızı laciverde boyamayın bak ha. Evet. Koş. Koş, bitireceğiz. Bu son deneme arkadaşlar. Bu son deneme. Çünkü bir sürü oyun oynamayı deniyorum sizlerle birlikte. Aa, evet. Evet, son anda. Aa, evet ne oğlum.
Evet, koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet, çok iyisin. Koş. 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 Evet, çok iyisin. Koş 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 koş. Bu hız ne oğlum? Hiç böyle durma. Hiç durma. Yine şey gibi oldu. Bastonlu edeler gibi bir anda durdu ya. Sikeceğim şimdi. Evet, çok iyisin. Evet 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 evet. Of, uza baksanız arkadaşlar. Kaçla gidiyoruz lan biz? Amına koyayım. Az kalmıştı ama bitiremedik. Olsun, şimdi başka bir parkura geçelim. Bu neydi? Bunun ismini bilenler yazsın arkadaşlar. Bu oyunun satranç mıydı? Ha, satrançmış, tamam. Ben söylemeden önce bilenler var mıydı arkadaşlar satranç olduğunda? Bir dakika. Ya amına koyacağım ya. Bu satrançı alıp götüne sokacağım oyunun yapımcısını. Evet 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 evet. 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 Çok iyi. Koş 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 zıpla koş zıpla koş zıpla koş zıpla. Hem koşarım hem zıplarım. Hem koşarım hem zıplarım. Hey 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 hey. Böyle amına koyarım ortadan. Satrançtan satrança atlarım oğlum. Hangi baba yiğit bunu yapmış oğlum? Satrançtan satrança bu şekilde atlarım işte. Hangi baba yiğit böyle yapıyor oğlum? Bir söyleyin lan. Söyleyin kardeş. Hangi baba yiğit böyle yapmış? Satrançı bir saniyede bitirip satrança kim atladı oğlum? Hayatı boyunca. Koş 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 koş. Ve şurayı hemen bitirelim. Evet. Reklamı da soksun. Ben de sana sokayım. Çok güzel olur. Evet, reklamı atlayalım. Yine 5 saniye verdi. O 5 saniyeyi alıp götüne sokacağım şimdi ya. 5 kere götüne sokacağım şimdi. Evet, burayı da bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet, evet, evet. Son olarak oynayalım arkadaşlar. Son olarak da bunu oynayalım. Evet, bak bu da güzele benziyor. Bunda da 3 hakkımız olsun arkadaşlar. Sonunda videoyu bitirelim. Bakalım 3 hakla burayı bitirebilecek miyiz? Evet. Zıpla. Uy, harita güzel. Harita tertemiz. Of of of, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hayır ya. Orada düştük. Olmadı, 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 olmadı. Koş, koş, koş.
Koş koş. Koş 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 koş. Evet, tak iyisin. Çok iyisin, evet. Evet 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 evet, çok iyi. İkinci hakkımızda buraya kadar geldik. Evet, çok iyi çok iyi çok iyi. Evet. Helalsin bro. Helalsin bro. Helalsin bro. Helalsin, helalsin. Çok iyi. Çok iyi. Of, çok iyi, çok iyi. 8'e mi geldik oğlum? Bu nasıl bir yer? Çok güzel, muazzam bir yer yapmışlar. Bu nasıl bir yer oğlum? Mucizevi bir yere geldik. Mucizevi bir yere geldik canlarım. Hayır. Hayır. Hayır ve bitirdik. Ve bitirdik. Reklamı da soktu. Ben de sana sokacağım. Bunun ismi neydi? Mavi şirinlere de sokacağım. Size de oyununuza da sokacağım. Evet, buraya da geçelim. Oğlum şu kırmızı şey çok tatlı değil mi? Onun bir filmi vardı arkadaşlar. Bilenler yorumlara yazsın. Kafaya bak amına. Kafaya sokayım. Kafasına sokarım oğlum. Tokadı bir çakacağım şimdi ölecek. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum.